Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir etkinlikte Ecem'le birlikteyiz. Şimdi çok güzel size bir etkinlik yapacağız. Değil mi bir tanem?
Evet.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben bunu BİM'den aldım. Bu pijamaskelerin şöyle bir etkinliğiydi. Bakalım bu nasıl bir etkinlik. Açalım bakalım bir tane.
Ben açacağım.
Hadi Ecem açsın bakalım arkadaşlar nasıl etkinlikmiş.
Çok güçlüyüm be.
Hı hı. Şöyle arkadaşlar.
Çok güzel.
Şimdi bunun nasıl yapıldığına bakalım, geliyoruz. Evet arkadaşlar, ambalajımızı açtık. Şimdi şöyle içinden şöyle kürdana benzer bir şey ve bu şekilde görüntüsü çıktı. Şimdi Ecem bunu kazıyacak. Bakalım şu şekilde
Kırmızı.
şu şekilde çıkacak görüntüsü. Bakalım biz bunu yapalım gelelim.
Ben kuş kızı yapacağım.
Hadi yapalım gelelim bakalım nasılmış. Hadi Ecem ne yapsın değil mi?
Sen yap.
Değil mi bir tanem?
Ben ben beceremedim.
Şöyle çizeceğiz arkadaşlar ve geleceğiz.
Kedi çocuğu.
Kazıp gidiyoruz. Evet arkadaşlar, sihirli boyama şu şekilde kazıyoruz ve resimlerin renkleri çıkıyor. Adı üstünde sihirli resim boyama. Ben bunu BİM'de görmüştüm arkadaşlar. Ecem pijama maskeleri çok sevdiği için o yüzden almıştım. Şöyle kazıyınca çıkıyor. Fiyatını, fiyatını hatırlayamadım ama uygun fiyatlıydı.
Ben de yapacağım.
Bu şekilde.
<laughs> Aya.
Yavaş yavaş görüntüsü çıkıyor arkadaşlar. Size de göstermek istedik. Evet arkadaşlar. Hadi biz kapatalım. Bunu bitince gösteririz. En son görüntüsünü gösteririz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kazıdık ve bu şekilde görüntüsü çıktı. Bu sihirli, e, sihirli resim boyama. E, bunu bu çubukla yaptık ama bu biraz çok yavaş olduğu için paraya e, parayla denedik. Parayla daha çabuk oldu. Bu şekilde kazıdıktan sonra bu şekilde görüntüsü çıktı ve pijamaskeliler. Evet arkadaşlar, içinden iki tane çıkıyor. Bunu biz şimdi yaptık. Bunu da sonra yapacağız. Bu şekilde bunu kazıdıktan sonra bu şekilde aynı resimdeki gibi çıkıyor. Videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.